Sizlerle birlikte modu tanıtacağız sizlere. Evet arkadaşlar, bu sefer Family 59 var yine arkadaşlar.
Good luck, mates.
O farklı video çekiyor, ben farklı video çektiğim için öyle oluyor.
Good luck, mates.
Evet arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni modu tanıtacağız.
Evet arkadaşlar, 4.1 güncellemesi çok sevilen bir güncellemedir. Ve 40 görülme olduğu zaman yeni videomuz sabah saatlerinde çekilecektir. Saat 1'e kadar, saat 1'e kadar arkadaşlar. Arkadaşlar saat 1'e kadar 40 görünme olursa çekeceğiz yeni şey. Evet arkadaşlar, ölmeye başladılar. Şimdi hepsini kapatayım sesini. Arkadaşlar benim şuraya küçük bir yere sığmam lazım. Hayır, hayır, ölüyorum. Bir kişi öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Öldüm. Öldüm ya. Ölüyorum ki. Family'nin sesini biraz açayım şöyle birazcık.
Ferit Yakar.
Kanka sesin az geliyor.
Awesome.
Çünkü moddayken sesini biraz kısacağım. Yoksa benim videonun sesi gelmiyor.
Yok.
Çektim arkadaşlar bunu.
Awesome.
Halayla çekelim. Şöyle.
Arkadaşlar, yeni mod tanıtacaktık ama
Awesome.
Evet arkadaşlar, yeni mod
Awesome.
birkaç tane videosunu çekmiştik. Ama bize çekmemizi istediler. Biz de yeni modu şey yapıyoruz.
like
Family 59 dedi. Gel video çekelim dedi. Ben de kırmadım arkadaşlar. VS attık bugün arkadaşlar.
Please recall me.
Videomu attım arkadaşlar size.
Awesome.
Kanalımıza yani. Kanaldan VS videosunu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ayrıca sağlam var.
Awesome.
güzel.
Lan Oğlum ne yapıyorsun? Öldürmüyorum seni. Arkadaşlar pusuyordu. Yine pusuyorlar. Başladı yine pusmaları. Power'a gideceğiz. Evet. Power'a gidip Family'yi kurtarmaya gideceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an Ferit Yakar beni kaldırmaya gidecek.
Awesome.
Family'nin sesini biraz kısalım.
Bugün bu maçı yine alacağız.
Şöyle. Evet arkadaşlar, Family 59.
İnşallah.
Ben kurtarmaya gidelim. Biraz yavaş atlıyorum. Biraz geç atlıyorum. Çünkü öyle.
Awesome.
Gidiyoruz arkadaşlar kurtarmaya. Gidelim.
Ferit Yakar vurdu.
Awesome.
Evet.
Thanks.
Canı yok. Arkadaşlar Ferit Yakar'ın canı yok. Ne yapacak bilmiyorum.
Kanka canım yok.
Tamam.
Basayım mı?
Vur. Vur. Bas bas. Sana da alacak.
Almaz almaz. Molotof atıyor, molotof atıyor.
Kurtarayım da. Tamam.
Arkadaşlar tek yedim.
Please recall me.
Evet arkadaşlar, diğerlerini izlemek zorunda.
Don't give up. Please recall me.
Ömer.
Teammates can still recall you.
Ömer'le ceza.
Ömer bizi kurtarır mısın kanka?
Bizi kaldırabilir misiniz?
Evet arkadaşlar.
Ortayı açıp. Bak şurayı aç.
Bekliyoruz arkadaşlar.
Kaldır beni.
Bir ses bekleyelim. Bu arada ceza şey yapabilir. Bir adam olduğu zaman kaçıyor. Vallahi bot. Ömer. Atladı. Arkadaşlar. Şöyle. Şeyini açayım. Evet arkadaşlar, ses alalım.
Ömer. Ömer. Ömer gidiyor.
Evet arkadaşlar, atladı ortaya. Ömer. Ve diğeri de arkadaşlar moddan çıktı. Kurtarıyor.
Ömer bizi kurtarabilir mi?
Ömer ortaya çağır. Ortaya çağır. Ortaya çağır. Çağır.
Ceza bizi sen kurtarma. Ömer kurtarsın.
Kurtarmıyor. Ömer loot yapıyor arkadaşlar.
Ömer. Ömer kurtarır mısın? Çağrı at. Ömer kardeşim.
Bu maçı bir aldırtmam valla. Kurtarmazsa.
Ömer.
Ömer.
Sesim geliyor mu?
Ceza sen kurtarsana be.
Ceza sen kurtarsana bizi ya.
Ceza! Kurtar! Ceza botu vuruyorsun Allah aşkına kurtar ya.
Please recall me. Awesome.
Allah Allah, botla uğraşıyorsun 2 saat. Yakından mı kurtarıyor oraya?
Thanks.
Çok uzaktan kurtarmıyormuş. Kanka. Berk.
Ceza çok iyi oynuyor.
Berk. Ortaya dal. Şeye git işte. Kurtarma cihazlarının olduğu yere git.
Bitti zaten onun lootu.
Hadi be Berk. Gel.
Gelmeyeceğim ben.
Gel gel, bomboş.
Yok.
Gel.
İstemiyorum.
Tamam. Geldik ortaya. Bir şey bıraktım arkadaşlar acaba bize. Yine saçma silah geldi. Bize ne bırakmış?
Nerede?
Hiçbir şey bırakmamış. Evet arkadaşlar. Bize 15 TL gerekiyor. M4 almamız için.
Bir M4 parası için.
Evet. 10 TL olsa zaten 17 TL oluyor. Evet arkadaşlar. Buradan şu önümüzdeki yere gidelim. Evet. Önümüzdeki şu buraya gidelim arkadaşlar. Saç mı kesiyor?
Ceza. 6x'ini aldın da verir misin?
Family. Family 59. Çabuk gel.
Dur bir.
Kanka saçımı yapıyor.
Ceza 6.
Saçımı yaptı. Family. Kanka saçımı yaptı. Vallahi.
Neredesin sen bak?
Buradayım. Merak etme.
Tamam gelirim ben oraya. Ceza teşekkürler bu arada. YouTube'dayım da.
Adam var. Aga be. Kişi daha var mı? Alan geliyor. Yandık. Evet. Ben çıktık arkadaşlar. Berk hadi.
Ben yapmayacağım saç.
Kanka hadi gel, ben sana için bir sürü yapıyorum.
Galiba.
Sarı oldu. Gel gel kanka. Sana yeşilli yaptım, gel. Sarılı, yeşilli.
Hayır, ben yeşil istemiyorum.
Ben burada yapıyorum vallahi.
Salsana. Evet. Kanka ben kendim yapacağım.
Yanıma geliyor mu buraya?
Hadi.
Awesome.
Ben kendi rengimi yaparım.
Thanks.
Yeşil var kafamda. Orada bir tane kırmızı var herhalde. Sarı varmış.
Ben kendimi yaparım. Ne gelecek? Rengime bak.
Hangi renk acaba? Kırmızı.
Ya kırmızı geldi.
Başka hangi renk var?
Bilmem ki.
Kanka bak yapıyor tekrar.
Hangi renk gelecek?
Sarı.
Sarı.
Kanka sarı kırmızı kullanalım ya. Sen kırmızı kullan.
Ben kullanmam.
Kanka hadi be, Galatasaraylı olsun.
Yok. İstemem.
Arkadaşlar M400 bitecek herhalde bu tur. Berk bas alana. Böyle basacağım ben alana. Buraya gitmemiz lazım. Ağır basacağım arkadaşlar. Bas kanka. Böyle daha hızlı koşuyor.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Evet, yes. Markete geldim.
Tamam.
Kolalı parçacığıma kadar var. M4.
Keskin sesi aldım.
Güzel.
Birisinde M24 susturucusu var.
Arkadaşlar, bu maçı win almayı deneyeceğiz.
Ama win gelecek yani bu gidişle.
Çok zor ama.
Nasıl arkadaşlar, şöyle iki tane ücretsiz şeylerden alalım.
Şaka yap diyorum.
Oha. Evet arkadaşlar. Slay.
Avuk var Ömer'de. Ben 14 alacağım, bir yerden bulacağım.
Bende M4 var.
Tamam.
Ben sana para kasıyorum.
İyi, güzel. Benim bu maçı win tam benim için yetiyor.
Ne kadar lazım sana?
Çok fena yedim. Gelsenize. Cover'dayım.
Marked a location.
Neredesin?
Ömer beni bunu beni sorabilir mi ya? Keşke.
Geliyorum kanka. Çok uzaksın.
Ben buradayım.
Kıpırdadı.
Cover.
Kıpırdadı hemen öldü.
Adamlar güzel oynuyor.
Hayır, oraya gitme.
Ha.
Öldük. Ve 4 numara izliyoruz arkadaşlar. Ceza. Bize ceza verir arkadaşlar. Ceza kanka, bizim öldüğümüz yerde iyi adam var. Çek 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 çek. Çek, bir tane daha var.
Ceza yanında. Bizim burada.
Lamborghini'nin öldüğü yerde.
Awesome.
Evet.
Bomba falan varsa böyle.
Evet arkadaşlar. Aldığı an alması gerekiyor onu be. Hadi lan. Al onu. Al onu, al onu, al onu. Ve win aldık arkadaşlar.
Awesome. Awesome.
Arkadaşlar çok iyi oynadık.
We're the best.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve
Evet. Görüşürüz.
şöyle görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.